Gulhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Kemalpaşa, İzmir Kemalpaşa'ya bağlı Armutlu Mahallesi'ndeyiz. Şu an ana caddesindeyiz. Bakalım burayla ilgili nasıl bilgilere sahip olabileceğiz. Evet, hemen yanımda büyük bir arazi, içinde de atıl durumda bir ev. Artık burasının işi bitmiş bu evin. Bakın ileride ne çok evler görüyorum. Hemen dağ var arkasında. Eteklerinde şöyle büyüteceğim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ne çok evler yapılmış. Görüntü buradan çok nefis. Evet. Ara sokaklara girdiğimizde böyle üç katlı binalarla beraber zeytinlik alanları görebiliyoruz bolca. Evet, çocuk park alanları da mevcut arkadaşlar. Gelip keyifle sizler de oturabiliyorsunuz. Şöyle hoş bir alanda oluşturulmuş çiçeklerle. Evet arkadaşlar, hemen yanımızda parkın karşısında sokak içerisinde, yani ana cadde ile sokak arası köşede diyelim, Armutlu Orman İşletme Şefliği de mevcut burada. Evet, ana cadde üzerinde oldukça yüksek binaları görebiliyoruz. Ana cadde üzeri son derece gelişmiş. Yeme içme yerinden alışveriş yerine kadar her şey mevcut. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Arka sokaklara gireceğiz şimdi. Arka sokaklarda tek katlı, iki katlı evleri bulabiliyoruz. Evet, az önce de demiştim. Ana cadde üzerinde çok katlı binaları görmemiz çok mümkün. Daha içlere doğru, arkalara doğru ilerleyeceğim demiştim. İlerliyoruz. İleride boş arazilerin yoğun olduğuna inancım var. Öyle bir kanaatim var diyelim. Bakalım neler göreceğiz.
İlerliyoruz henüz. Alo. Alo. Şimdi sizin satılan yerin telefonunu, sizin telefonunuzu ben
YouTube'da
kaydedeceğim. YouTube'da paylaşacağım. Olurunuz var mıdır? Ah, araçlar geçiyor ya. Şimdi söyleyin.
Olurum vardır.
Uygundur. Peki, çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, satılık bir yer var. Sesinden, sahibinin sesinden oluru aldık. Duydunuz, paylaşabilirsiniz dediler. 0 533 768 34 30. Şimdi yakına gideceğim. Ancak şu ağaçlıklı gördüğünüz yer değil satılan arkadaşlar. Satılan şu ağaçlıklı yerin hemen arkasında bir bina var. Beyaz bina görüyorsunuz. Orasıdır satılık olan yer. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Biraz büyüterek. Evet, şurası satılık olan yer. Şu beyaz binanın olduğu yer.
Yolu şurası.
Evet.
Gidiyorum.
Şuradan da bakın ana caddeden şöyle gittiğinizde eve ulaşabiliyorsunuz. Evet. Buradan eve ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yolu da mevcut. Kardeşimizin telefon numarası burada yine asılı. Yani biz caddeden şurayı görüyoruz ama satılık olan burası değil. Satılık olan işte burası. Evet, burası. Şuradan girişi var. Görüyorsunuz. Ve oldukça geniş arazisi de var. Gördüğünüz gibi. Evet. Telefon numarasını tekrar edemiyorum buradan.
533 768 34 30.
68 Evet.
Evet, burası. Evet, ana cadde üzerinde ilerlerken böyle boş arazilerin, zeytinlik alanların olduğu yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Karşı tarafta komple, şöyle komple boş araziler, zeytinlik alanların olduğu yerlerdir. İleriye gidilebilir. Tamamıyla zeytinlik alan buralar arkadaşlar. Arada peyderpey şurada görüldüğü gibi peyderpey arazi içerisinde, büyük araziler içerisinde evlere de rastlamak mümkün. Evet, arka sokaklara girdiğimizde böyle minik bir park alanı oluşturulmuş. İnsanlar şöyle rahat rahat, serin serin zaman geçirmeye başlamışlar arkadaşlar. Ve şurada çok büyük bir fabrika mıydı acaba bilmiyorum. Atıl durumda bırakılmış. Bakın yukarılara, orman içerisine doğru evler yapılmış. En son geldiğimizde yaklaşık bir yıl oldu. Bunlar yoktu. Bakın yukarıları şöyle bir büyüteyim. Görün. Görüyor musunuz? Bilemiyorum. Güneş gözümü aldığı için net göremiyorum. Evet. Görünüyor zannediyorum. İşte ormanın içerisinde evler. Böyle bu şekilde yukarısı da ve şuralar ekin alanları ve zeytinlik alanlar. Şurada hayvan barınakları mevcut. Evet, şöyle bir yola girdim arkadaşlar. Yine Armutlu sınırları içerisinde sağlı sollu büyük araziler. Bu arada Armutlu'da sağlık ocağı mevcut. Okulları mevcut. Daha önceki videomuzda da bunu dile getirmiştik. Ancak bir senede bayağı evler yaygınlaşmış. Onu da görmüş olduk. Evet, şurada evler görüyoruz.
Evet, şuralarda, buralarda, bu mıntıkada büyük araziler içerisinde büyük araziler içerisinde peyderpey, her zaman değil, peyderpey evler görebiliyoruz. Evet, böyle yol devam edip gidiyor. Evet, şöyle görüyorsunuz kocaman araziler. Ve şurada depo gibi bir yer. Hemen yenin yanında harika bir ev. <clears throat> Ve Allah sahibinin içine sindirsin diyorum. Bundan sonrası parsel parsel bahçeler içerisinde evler oluşturulmuş arkadaşlar.
Yılan çiçeği.
Bakın ne gördüm arkadaşlar burada.
Yılan çiçeği zehir.
Çiçek görünüyor mu buradan bilmiyorum ama
Mor.
mor renkli şöyle.
Ama zehirli.
Bunun ne olduğunu yazın.
Evet. Çok güzel. Ay, tam gösterebilsem. Bak bakalım.
Dur.
Görünüyor mu? Evet. Çok güzel bir çiçek. Ama ben ne olduğunu bilmiyorum. Siz biliyorsanız yazarsanız çok memnun olurum. Hakikaten çok böyle dikkatimi çekti. Görüntüsü çok güzel. İlk defa da görüyorum böyle bir çiçeği. Evet, bilgisi olan bize yazarsa çok memnun olurum.
Ben de buralarda lazım güzel. Bak burada tek sarılar var ara ara. Şurada. Al.
Evet arkadaşlar, az önce de dediğim gibi sağlı sollu çok büyük arazilerden geçiyoruz. Kiraz bahçeleri, zeytin bahçeleri ve pek çok meyvenin olduğu bahçelerden geçiyoruz. Büyük bahçeler içerisinde tek katlı, peyderpey iki katlı evleri de görebiliyoruz. Yol üstünde bazen kiraz satıcılarını da görebiliyoruz. Çok yaşa ablacığım.
Allah razı olsun.
Hakikaten keyifle ilerliyoruz bu yolda. Yeşili seviyoruz, yeşile hasretiz ve burada yeşilin her tonunu görüyoruz. Hoş bir esinti var. Çok sıcak ama o hoş esinti bizi oldukça rahatlatıyor.